Oyun Gündem Haber'in otuz birinci bölümü hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Kısa ve hızlı haber turumuz olacaktır bilginize. Kanala abone olmayı ve videoları önlere çıkarmak için de like atmayı da unutmayın lütfen. Videolardan haberdar olmak isterseniz de ekstra da bildirimleri açmayı da ihmal etmeyiniz efendim diyoruz. Hadi o zaman hızlı haber turumuza başlayalım. Zamanında saate elli kuruşa gittiğimiz internet kafede C S oynayıp sonrasında Prototype'a girip milleti keser uçar kaçardım Alex Mercer abimizle. Hatırlar mısınız bu oyunu bilmem ama hatta o zamanlar Alex abimizin ceketi ve kapşonu bulmak için de gezerdim çarşıda çocukken. Bayağı özenirdim kendisine, çok iyi hatırlıyorum o zamanları. Şimdi günümüzde heyecanlandığım bir haber geldi dostlar. Insider Gaming haberine göre yeni Prototype oyunu geliştiriyormuş dostlar. İnanılmaz sevindim bu haberi çünkü oyunun dediğim gibi yeri bende çok ayrı. O yüzden meraklıyım tabii ki bu oyuna. Bununla birlikte de sırrını değil tabii ki haberimiz. Alex Mercer ana karakterimiz olacakmış yeni oyunumuzda. New York'ta geçecekmiş ve daha da geliştirebilir özel yeteneklerimiz de olacakmış dostlar. Şu anlık detaylar bu şekilde. Sizi bilmem dostlarım ama ben bu oyunu gerçekten çok sevindim ve yani duyurulduğunda gerçekten yani midem bildiğin kıpır kıpır etti. Çok heyecanlandım yani, böyle söyleyeyim kaba tabirle. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazarsanız da sevinirim. Marvel Rivals oyuncu sayısını ikiye katladı dostlar. Emma Frost yüzünden mi yoksa yeni içeriklerden dolayı mı bilmiyorum. Fakat dostlarım böyle bir olay var. Ama oyun Steam'de anlık olarak üç yüz yirmi bine kadar çıktı. Ben şahsen Battle Pass ve karakterlerin O P yetenekleri yüzünden olduğunu düşünüyorum. Evet, ablamız çok seksi ve güzel duruyor fakat neticede oyuna bakmak lazım. Oyunda vaat ettikleri olaylar güzel ve biz oyunculara da bakıyor Marvel Rivals. Sürekli güncelleme geliyor ve aktif olarak da bu yüzden çok da oynanıyor oyun. En azından ben buna inanmaktayım. Oyunun oynayan kişilerde ben konuşuyorum zaten. Çoğu kişi de zaten hani oyunun yan içerikleri ve Battle Pass'i olsun, işte Emma Frost'un yeteneklerinin O P'liği falan olsun. Güzel plays'ler çıkarabileceğim için ben bu yeni sezonda başladım ve oynuyorum diyorlar ve ben de zaten bu sistemin anlık sayısına ulaşma nedenini ben bu yüzden e, düşünüyorum. Yani siz düşünün dostlar, zaten çok eğlenceli ki Twitch ve Kick'te de ana sayfada da rahat düşüyor zaten Marvel Rivals biliyorsunuz. Yorum açık olsun diyorum Marvel Rivals ve siz de yorumlarınızı da bekliyorum dostlar. Sizce gerçekten kadının görünümüyle mi veya oyunun bize oyuncular iyi bir şekilde vaat ettiği güncellemesiyle mi çok fazla oynanıyor? Yorumlarda buluşalım, birlikte tartışalım. Call of Duty Black Ops yedinin oyunundan sızıntılar çıkmıştı dostlar, geliştiriliyor vesaire diye. Şimdi de yeni haberler türedi dostlarım. Oyun Black Ops ikinin devam oyunu olup fütüristik Japonya'da geçecek. Bu yıl yani iki bin yirmi beşte bekleniyor oyun bilginize. Bakalım görelim ne olacak oyunda, fakat Japonya temasından geçen oyunlardan baydık diye düşünüyorum. Bence iki bin yirmi beş yılında çıkmaması lazım. Neden diye sorun. Assassin's Creed Shadows ve Ghost of Yotei olmak üzere ve diğer bağımsız Japon temalı oyunlar da çıktı biliyorsunuz. Ya bir de üstüne Call of Duty Black Ops'ta çıkması yani bir de Japonya'da geçmesi de gerçekten birazcık can sıkıcı olacak. Ama iyi bir şekilde çıkarsa tabii ki bu durumları da unutturabilir diye düşünüyorum. Siz bu habere heyecanlandınız mı? Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Oyun gündem haberin otuz birinci bölümden bu kadar dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz, oyunda kalıyorsunuz ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.